Güney, Güney böyle espri yapar aşkım. Yüreğime mi indireceksin? O ne demek ya?
Yeter Günçiçek. Kesin saçmalamayı be. Gülcan'ın evde olmadığını biliyorum.
Aa paşa sen de iyice saçmaladın ya. Paranoyak paranoyak şeyler. Kız, kız burada tuvalete girmiş.
Sevil! Madem Gülcan evde, madem tuvalette, benim biraz önce sahilde o Mert denen şerefsizle bastığım kız kimdi be?
Güney!
Yeter!
İyi akşamlar.
İyi geceler, iyi geceler.
Bay bay.
Buraya gelmemin tek sebebi bu olan biteni anlatmak için size bir şans vermekti. Ama siz onu da berbat ettiniz. Onun yerine burada Oscar'lık performans sergilediniz. Bravo. Size bundan sonraki pis altılı hayatınızda başarılar dilerim Günçiçek.
Güney dur ne olur. Güney açıklamama izin ver, yalvarıyorum.
Dinleyecek bir şey yok Günçiçek. Eğer illa bir şey anlatmak istiyorsanız, bak can dostunuz Mert geliyor. Bundan sonra onu anlatırsınız.
Güney!
Gitti mi?
Gitti mi?
Neşe?
Mert.
Sen ne yapıyorsun bunların yanında?
Şey, Günçiçek'le Sevil e, düşünmüşler, bir karar vermişler. Artık e, bizim tarafımızdalar.
Ya salça hiç uzatmanın şu an manası yok. Her şey meydanda yani.
Yok bence de uzatmayalım. Her şey ortada zaten. Yani herkes benim arkamdan birleşmiş öyle mi?
Ya saçmalama Mert ya. Kimsenin senin karşında birleştiği falan yok. Yani Gülcan'la seni buluşturma planını kimle beraber yaptım sanıyorsun?
Nasıl ya?
Ya P C bize gelip dedi ki sen Gülcan'ı kaçırmayı kafaya koymuşsun. Biz de Gülcan'la bu görüşmeyi ayarladık ki öyle bir delilik yapma.
Yani şimdi biz küs değil miyiz?
Vallahi biz sana küs değiliz de seni bilmiyoruz yani.
Ya saçma saçma konuşmayın kızlar ya. Benim derdim o paşa denen herifle. Benim sizinle ne alıp veremediğim olsun.
Arkadaşlar, mutlu son pozu veriyorsunuz ama bilmem farkında mısınız? Mutlu sona biz...
Hah, çok güzel söyledin. Hele ben yandım.
Ya hadi mutluluk bana haram. Size ne oluyor? O herif giderken atar yaptı değil mi size?
Ya Mert zaten bütün mahalle dinledi konuşmayı. İçeride girip konuşalım ya. Rezil olduk.
Hadi gel. Hadi hadi.
Gel.
Dur geldim.
Nerede anne o?
Kim nerede oğlum?
Kim olacak anne? Laf dinlemez kızın.
E, gün çiçeklere gitti ya oğlum.
Ha anne, gün çiçekleri gitti. Ya biz seninle ne kadar uyur gezer anne olmuşuz böyle be.
Ya oğlum Güney ne oldu?
Anne ne olacak? Kızı yine arkamdan eşeği <laughs> buluşmuş. Sahilde bastım biraz önce. Neredeyse vuruyordum ağzına bir tane, dizel girdi araya.
Ya oğlum ne yapacağız biz bu kızla?
Bilmiyorum anne, nerede bu kız? Benden önce çıktı geldi mahalleye.
Ya gün çiçekleri uğramıştır belki.
Anne yok, ben uğradım gün çiçeklere gelmeden önce. Hayır aklıma bile getirmek istemiyorum. İnşallah <laughs> kaçmak gibi bir hata yapmamıştır.
Ha yok oğlum dellenme şimdi akşam akşam. Gülcan yapmaz öyle şeyler.
Hmm, anne yapmaz. Abisinin gözü önünde ki gel beni kaçır. Ya. Telefon kapalı hanımefendinin. Telefon da kapalı.
Oğlum dur, nereye gidiyorsun?
Nereye gideceğim anne? Kızını bulmaya gidiyorum.
Oğlum bekle. Dur bekle beni. Yapma bir delilik oğlum. Oğlum.
Yapmaz yapmaz diyorsunuz ama az kalsın vuruyordu kıza. Dizel engel olmasaydı.
Ya tamam, bırakın şimdi bunu da biz grubu nasıl bir araya getireceğiz onu düşünelim.
Vallahi paşa ile benden bahsediyorsan onu bir geçeceksin. Ya insanda önce biraz anlayış olur ya. Gerçi tabii bu kızın sevgilisiyle arasının bozulması kötü oldu, o ayrı. Belki de hayırlı olmuştur.
Mert.
Tamam ya. Bak istiyorsan gider paşayla konuşurum, tamam mı? Derim ki ben zorladım, ben ısrar ettim.
Ay hayır, sonra birbirinize gireceksiniz. Ben Güney sakinleşince konuşacağım onunla.
İyi tamam.
Sağ ol dedeciğim, iyi geceler. Ben senin var ya.
Ne oldu Güney?
Yok anne. Defteri unuttum bahanesiyle girdim evine, her yerine baktım, yok kızım.
Bak oğlum ben sana söyledim, boşuna dellendin. Gülcan hiç öyle şey yapar mı?
Vallahi anne son zamanlarda kızın öyle enteresan şeyler yaptı ki yapar mı yapmaz mı ben de kestiremiyorum artık. Neyse ya, kızım burada değilse nerede peki?
Bir gün çiçekleri arasan belki senden sonra onlara uğramıştır.
Doğru söylüyorsun anne, ben Peker'i arayayım. De telefon evde.
E o zaman hemen bir uğrayıverelim.
Kime, gün çiçekleri mi? Yok ya. Ben Peker'i ararım eve gidince. Hadi gidelim.
Kimler acaba?
Orço.
Kız Cimbom ne haber?
Aa, ne işin var senin burada?
Ya ne demek ne işin var ya Allah Allah. Şu mahallede üç tane arkadaşım var ya. Uğrayıp halini hatırını sormayacak mıyım? Teşrif ederim vallahi.
Hadi be, annemin yaptığı böreğin kokusunu almışsındır.
Ya vallahi ne yalan söyleyeyim, yemin ediyorum aldım kokusunu ya. Dedim ki Cimbom bana bir parça börek verir, yiye yiye giderim. Bu mahallede biz dört tane arkadaşız ya. Bizim başka hiç kimsemiz yok. Gidip o telefonun dedesinin karbonatlı böreklerini mi yeseydim, ne yapsaydım?
İyi hadi gel içeride ye.
Ee, şimdi Çiçek teyzeyi rahatsız etmesem.
Annemler evde yok.
İçeri gel, annemler evde yok diyorsun ha. Cimbomcuğum, sana karşı olan aşkımı çok iyi biliyorsun ama kızım arada paşa var ya, nikah düşmez bize vallahi bak.
Orço yalnız değilim. Karabiber de içeride.
Vay, sarışının adı, esmerin tadı fantezisi ha. Ha, vallahi benden günah gitti, yemin ediyorum bak giriyorum içeri.
Göstereceğim ben sana fanteziyi, gel.
Ya sen mi geldin Orço?
Ne haber kız karabiber? Vallahi geçerken bir can arkadaşlarımı göreyim dedim ya. İsabet olmuş vallahi senin de burada olman ha.
Ha, bayağı isabet oldu vallahi.
Ya size bir şey söyleyeyim mi? Bu grubun ikiye ayrılması çok güzel oldu ha. Artık gına gelmişti trafo ve yardakçılarından. Yemin ederim. Ya paşaya ihanet eden yarın bir gün bize ne yapmaz kardeşim ya? Allah'ım ya Rabbim şerefsiz trafo. Trafo. Canım kardeşim biri. Trafo da buradaymış. Trafo da burada. <laughs> Canım kardeşim ben de şimdi senden bahsediyordum. Güzel kardeşim benim. <laughs> Canım kardeşim benim. Trafo da buradaymış. Aha, niye söylemediniz trafonun burada olduğunu? Trafo... Aa salça. Kız. Salça da burada. Sal, trafo, sal... Kardeşim benim. Kim o? Tuvalet nerede? Ben bir tuvalete gideyim.
Anne eve girdiğimizde ben Peker'i arıyorum. Eğer oradan da bir sorun çıkmazsa direkt karakola gidiyorum artık, yeter.
Ay yok oğlum söyleme öyle şeyler. Ne olur Allah aşkına ya.
Ya ne söyleme anne? Gülcan?
Gülcan. Gülcan kızım. Kızım.
Neredesin kızım sen? Saatlerdir seni arıyoruz.
Buradayım ya, çocuk değilim. Evin yolunu biliyorum.
Maşallah. Kendi evinin yolunu öğrenmişsin ama Günçiçeklerin eviyle sahili karıştırıyorsun hala.
Ya oğlum tamam bak gece gece şimdi kardeşin gelmiş işte. Ya sabah ben onunla konuşurum. Yaptığının yanlış olduğunu anlatırım.
Neyse ya, Allah sizi bildiği gibi yapsın, ben yatıyorum. Sen o Sevil'le Günçiçek'i ara, sonra beni kardeş katili Gaddar abi falan sanıyorlar. Kendi söylediklerinin yalanları farkında değiller ama. İyi geceler ya.
İyi geceler oğlum, iyi geceler. Hadi kızım tamam artık bırak ağlamayı. Hadi kalk sabah konuşuruz hadi kalk. Kalk.
Her yer diyorum böyle çay bahçesine falan gitseydik deniz kenarına. Bu çarşı pazar nereden çıktı şimdi?
Aa, bak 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 gelinlikçi.
Ay ne işimiz var bizim burada canım?
E, ya gelinlik bakarız.
Kime?
<laughs> Bana olacak değil herhalde, sana tabii ki.
Aa sen iyice şaşırdın ama. Aa, hayır canım. Yok artık sende.
Ya gelinlik giymek senin de hakkındır tabii ki.
Olur mu canım? Benim bu ilk evliliğim değil. Hatta ikinci bile değil yani.
Olabilir, tamam. Ama e, bu benim ilk evliliğim, senin de ilk evliliğin.
Ya el alem ne der? Vallahi alay ederler benden ha. Ben de utanırım canım.
İyi, o zaman sana biz şöyle sade bir elbise bakalım.
Heh. Gelinlik falan değil ama böyle çok sade bir elbise olsun.
Evet, çok sade.
Evet.
Günaydın. Ne yapıyorsunuz?
İyi vallahi ne yapalım? Dedikodular sende.
Ya dün Gülcan'la görüşmeme yardım ettiğiniz için sağ olun. Bu konuda burada kapansın, tamam mı?
Ya tekrardan bir aradayız ha. Ben size dedim bu grup paşasız daha iyi oluyor dedim ya. Ben paşanın yerine esas oğlan rolünü üstlenirim.
Sen esaslı olansın oğlum zaten, sıkıntı yok.
<laughs> Ne oldu ki? Al oğlum ha, ne oldu? Ha? <laughs> Allah yarabbim ya.
Hayırlı işler.
Hoş geldiniz efendim. Yardımcı olmamı ister misiniz?
İsteriz tabii ya, isteriz.
Peki gelinlik kızınıza mı olacaktı?
Yo yo değil. Kendisine. Kızına daha o var.
Öyle mi? Pardon, kusura bakmayın. Ee, şimdi öncelikle nasıl bir gelinlik istediğimize karar verelim. Dupont saten mi, organza mı, güpür mü olsun?
Yani şey böyle <clears throat> sade yani çok sadecik bir şey olsun böyle.
Anladım. Peki, beyefendi siz buyurun dinlenin. Siz bana anlatın nasıl bir şey istediğinizi.
Olur, tamam.
Size uygun bir şeyler yaparız.
Hadi.
Buyurun.
Buradan değil mi?
Hadi bakalım.
Tam istediğiniz gibi.
Oo, harika ya. Çok güzel.
Güzel değil mi? E, o zaman diyorum ki ben şey yani hiç bozmayalım bunu istersen. Ha?
Vallahi bence kalsın.
Böyle
Çok güzel.
Böyle kalsın değil mi?
Hı hı.
Tamam o zaman.
Harika görünüyorsunuz. Çok güzel, çok yakıştı.
Her yer toz içinde. Songül nerede? Songül yok. Belgeleri imzalatmak için kullandığım belgesiz zamirim Hasan Paşa nerede? O da yok. Herkes sözleşmiş gibi dünya evine girmeye gitti. Bir biz giremedik zaten o evin içine. Gir.
Ya merhaba Cano ya. Vallahi çok büyük geçmiş olsun.
Ne oldu ki?
Senin arabanın dikiz aynası benim arabaya çarpmış.
Ne? Nasıl olabilir?
Oh. Ya deli soyka. Olanla ölenin çaresi yok.
Aa!
Ya şerit değiştirirken böyle elinle sinyal çakarsın ya. Ben çakarken çakarken sana çakmışım, anladın?
Benim arabamın sinyalleri bile otomatik. Şerit değiştirirken kendi kendine sinyal veriyor. Senin gibi otantik değil.
O değil de Rüzgar Gülü. Daha önce de söylemiştim. Benim ilkokulda matematiğim ayıptır söylemesi üçtü. Yani ben düşündüm, ölçtüm, tarttım, biçtim. Sekizde sekiz, sen suçlusun.
Yok artık. Sekizde sekiz ben mi suçluyum? Bence sen yüzde yüz kafayı yemişsin be.
Ne bağırıyorsun kız? Alırız bir tane. Ne kıymetli araban varmış. Hem zaten arabada makyaj yapmanın modası çok geçti ha. Evinde yap sen makyajını.
Dokunma baba yadigarı aynama. Aynayla ilişkin olmadığı yaptığı makyajından belli.
Şş, bana bak. Deli Soyka, Rüzgar Gülü. Sen alıyorsun bunu bak. Bak üstü kalsın. Hadi anam, gedayn ay geden vek.
Elin sonradan görmemişi. Sabah kahvaltısını da yapana diş ipi, diş fırçası ne yapsın?
Günaydın.